Mecburen Cumhur İttifakı'na vereceğim. Aday yok.
Ya bu tür kumpaslar gerekiyor.
Oyun olduğunu düşünüyorum.
Şimdi Muharrem İnce'ye de aynı oyun oynadılar.
Ben reisten başkasını desteklemem.
Bu ülkeyi yirmi yılda bir evlat gibi büyüttü.
Bir Genç Bir Soru olarak bugün İstanbul Esenler'deyiz. Tarihi iki bin yirmi üç seçimlerine yaklaşırken Cumhurbaşkanı adaylarından olan Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesini vatandaşlarımıza soracağız. Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Ülkede demokrasinin ne kadar sakat olduğunu gösteriyor.
Neden peki?
Yani kaset olayı, bu tür olaylar siyasete ahlaksızlık veriyor.
Peki kasetle, kumpasla, montajla adaylıktan el çektirilmesi sizce hangi adayın işine yarar en çok?
Zaten Muharrem İnce'nin orada aday çıkması nedir? Kılıçdaroğlu'nu beğenmediğinden dolayı aday, aday çıktı. C H P'liler aday tuttuğunu. Bu da otomatikman haliyle Cumhur İttifakı'na yarar. Bilinçli seçmen ne yapar? Benim adayıma kumpas kurduysa ben de sana oy vermiyorum der. Tepkisini böyle koyar. Ha tabii bu dağılır, ayrı bir mesele yüzdeliğe vurursan. Ama yüzdeliğin daha çoku Cumhur İttifakı'na gider. Örneğin benim gibi.
Muharrem İnce'ye mi oy verir?
Düşündüğüm birisiydi mesela. Ama şu anda buna yapılan demokrasiye aykırı olan bir hareket.
Seçimlerde hangi adaya oy verir?
Mecburen Cumhur İttifakı'na vereceğim. Aday yok.
Vallahi Muharrem İnce'nin çekildiğine ben çok üzüldüm. Neden üzüldüm? Çünkü tam bileğin hakkıyla çalıştı, kendi ayağıyla birlikte geldi buraya kadar. Ama birilerinin böyle kaset yapıp, bilmem ne yapıp da çıkarıp da kenara bırakılması yanlış. Bence bunda diyorlar ya FETÖ'nün, METÖ'nün, Rusya'nın, aslında Rusya'nın falan alakası yok. Ben inanıyorum ki burada büyük bir ihtimal kendisi de bir kasetle geldi oraya. Muharrem İnce'yi de dezenfekte etti, bıraktı bir kenara. Yalnız bıraktılar yani. Şimdi ben olsam bir daha ne o C H P'nin yanına giderim ne de bir şey yaparım. Halk kızdı artık. C H P'nin başkanına kızdı. Neden? Sen zamanında yalnız bıraktın. Şimdi Muharrem İnce'ye de aynı oyun oynadılar. Şimdi bunun seçmeni de kızıp bence AK Parti'ye gider. Ben gönlüm olarak ben şu anda gönlümde, gönlümde ama ben AK Parti'ye vereceğim. Ha AK Parti diyeceksin yanlış yapmadı mı? Yaptığı yerler var ama Türkiye'de yanlış yaptı ama biraz da bu göz var da gözünü tutar. Öldür ama hakkını yeme. Bu böyledir yani.
Oyun olduğunu düşünüyorum.
Ya bir kumpas
Başta mı? Kesinlikle. C H P e, Muharrem İnce'ye bir oyun işte oyun oynadı mı oynadı. Aşikar. Ülkenin yararına olsun inşallah.
Peki siz seçimlerde hangi adayı destekleyeceksiniz?
Kesinlikle AK Parti.
Yani Erdoğan destek.
Evet.
Neden peki?
E, yapılan iyilikler ortada. Eksiler var mı? Var. Yani yüzde yüz üzerinden değerlendireceksek yüzde doksan artısı yüzde on eksisi var.
Kumpaslar var diye açıklıyor kendisi sadece dekontlar yüzünden. Bence o yüzden yaptı. Çekilmesi de iyi oldu. Oy bölüyor diyorlardı. Düşüncem bu şekilde.
Ama bence çok iyi oldu. Zaten kazanamayacağını kendi de biliyordu. En azından partimin oyu yükselir. Hani C H P'den Memleket Partisi'ne verenler olur çekildim diye. O yüzden tepkili halk bana verebilir diye düşündü. Bence o yüzden çekildi.
Adaylıktan çekilmesi kime yarar?
Bence Muharrem İnce'ye gelen oyların çoğu Kılıçdaroğlu'na gidecek.
Ama Sinan Oğan ve Erdoğan'a verenler de azımsanmayacak kadar var.
Yani Erdoğan'a veren kısım da var, gördük. Hatta partisinden istifa edip AK Parti'ye katılan üyeler de olmuş.
Muharrem İnce'nin çekilmesini tamamen yanlış buluyorum. buluyorum. Çünkü madem baştan katıldı, sonuna kadar gideceksin, kimseden korkmayacaksın.
Kazanmasını da istediğim parti Tayyip Erdoğan.
Ya bu tür kumpaslar gerek yok. Türkiye'nin böyle bir şeye ihtiyacı da yok. Bir seçim olacaksa düzgünce olsun ama hak yerini bulsun. Bu ülkeyi yöneten kişi şu anda iyi bir insan, iyi bir lider, çalışıyor, özverili bir insan. Yaptıkları var. Ha yanlışları yok mu? Vardır ama doğrularla birlikte biraz da alkışlayalım, takdir edelim. Yapılmış olanın da hakkını verelim. Yapana da saygı duyalım. Şimdi ben C H P diyorsunuz. C H P şu an konuşuyor. Yedili masa var. Yedili masada yedi tane kişi var ama yedi kişiden de sadece bir tek ses çıkmıyor. Yedi tane ses var, çokluk var ama sonuç yok. Türkiye için, halk için söylenen tek bir sözcük yok. Ekonomi için yapılacak olan bir şey var mı? Diyorlar mı? Yok. Halk için yapılacak olan bir şey var mı? Yok. Neymiş? Para bulduk. Neyin parası ya? Bulduysan çıkart görelim. Bu işler paraya değil, tamam mı? Lafa bakmıyor bu işler. İcata bakıyor. Şu anda Türkiye'nin Cumhurbaşkanı iyi bir insan, iyi bir lider, görevini yapıyor. Allah devam nasip etsin inşallah. Temennimiz, dualarımız reis de. Seviyoruz reisi. Başımızın tacı her zaman.
Düşüneyim, gayet normal, gelemeyecekti. Ötekiler de gelemeyecek. Her taraf oynayan bu millet güvenin arkasına gidiyor. Doğru olanın arkasına giriyor. Sözü sözünü veren adamın arkasına gidiyor. Ben reisten başkasını desteklemem.
Peki siz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kimi destekleyeceksiniz? Hangi adayı?
AK Parti.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. Ondan başkası, ondan başkası yalan.
Muharrem Bey'i çok e, siyasetçi olarak çok iyi bilmiyorum ben. Ben e, yirmi yıldır kendim bildim bileli AK Partiliyim. Arkadaşlar sıkıntı bir evde bile oluyor. Yeri geliyor bir evde bir baba maaş alamıyor. Ne yapalım, babayı mı terk edelim? Atalım mı babayı evden? Şimdi Muharrem Bey şahsını tanımam ama bazen bazı şeyleri insanlar özellikle ortaya döküyorlar. Ya bir insanı karalamayın da. Benim C H P'den de arkadaşlarım var. Ben şimdi onlarla zıtlaşayım mı? Hayır, selamlaşıyorum. Recep Tayyip Erdoğan yirmi yılda bir çocuğu nasıl yetiştiriyorsun? Bu ülkeyi yirmi yılda bir evlat gibi büyüttü. yirmi yıllık bir çocuk var şu anda. Türkiye yirmi yıllık bir evlat düşünün. Ben ne diyorum? yirmi yıllık bir evlada ben sahip çıkmak istiyorum. Bir ev babasız olmuyorsa bu ülkede babasız olmamalı. Yani burada ben hiç kimseyle kavga etmişim, etmek için burada değilim ama Recep Tayyip Erdoğan bu ülkeye gerekli.